Sabah kahvaltıda çayına fare zehri mi atsak, ne yapsak?
Allah'ım yarabbim. Vallahi bilmiyorum kızım ama Allah büyük. Baban nasıl olsa bir potansiyel suçlu olarak yarın akşama kadar bir haltlar karıştıracaktır. O elime benim bir koz versin de. <laughs> Ondan sonra ben biliyorum o kozu nasıl kullanacağımı.
Allah! İnşallah babam yarın sana şöyle güzel bir boynuz takar da ben de bu işin içinde. <laughs> Ay, pardon pardon yani şey boy olarak. Anne be.
Gel seni köylü kız alıp kaçayım, telli duvağına altın saçayım.
Şener!
Gel seni köylü kız alıp kaçayım, telli duvağına altın
Yaşasın Zümrüt Hanım geldi.
Mahmut Hoca geldi, Mahmut Hoca geldi.
saçayım.
Şener, ne oluyor burada?
Şener Bey bu Burcu'yu La Şener'in yeni as solisti yapacakmış.
Aa! Kuru iftira!
Ne dedin sen?
İftira mı? O zaman ne işi var sahnede?
Ne işi var?
Doğru. O zaman bu kızın burada ne işi var?
Ne işi olacak aşkım aşkım? Ee, şöyle izah edeyim. E, kız dedi ki sizin dedi bu restoranın bu sistemini çok sevdim dedi. Çok güzel restorancılık yapıyorsunuz. Aynı zamanda da burada dedi Zümrüt Hanım dedi geceleri dedi astrolistlik yapıyor. Ben de ileride dedi bir restoran sahibi olursam dedi böyle misafirlere astrolist gibi çıkarım dedi. Yani dedi lütfen dedi stajıma dedi stajımın ucuna dedi şan ve solfej dersleri ekleyebilir misiniz dedi. Değil mi?
Allah Allah!
Sus! Sen de küsüz. Allah Allah diyemezsin.
Doğru. Bu dükkanda bir tek ben Allah Allah diyebilirim.
Hiç!
Bu Ninja'nın kulübesi olsun.
Tamam.
İçine yumuşak bir şeyler koyarız, gece bunun içinde uyur.
Şşt! Bana bakın. O kutu bahçede duracak ha, ona göre. Ya Zümrüt Hanım mutfağın içinde köpek beslenmesine asla izin vermez. Hem sonra müfettişler gelip de görürse kapıyı mühür manyağı yaparlar vallahi.
Tamam tamam, bahçede durur canım.
Makiko sencim hazırsan çıkabiliriz.
Tamam çıkarım. Ee, Hadise ben bir doktora gidip geliyorum e, bebeğin kontrolü için.
Kalp atışlarını dinlemeye gidiyoruz bebeğim.
Ay çok heyecanlı. Hadise teyzesinden de selam söyleyin minik bebeğe.
Söyleriz söyleriz. İki saate kadar döneriz. Olur mu?
Tamam tamam sen merak etme, ben bakarım buralara.
Sağ ol. Hadi.
Hadi gidelim.
Benim içeride biraz işim var. Sen ninja'ya göz kulak olursun değil mi şefim? Ee, sevgilim.
Vallahi hiç elimi sürmem.
Tamam canım. Ben bağladım zaten ipini, hiçbir yere kaçamaz o. Bir tek havlarsa falan böyle şşt, şşt, hoş falan dersin. O kadar.
Bilemiyorum vallahi Necati.
Kolay gelsin.
Sana da.
Demek sen Löşener'de benim yerime az solist olmak istiyorsun, öyle mi?
Yok aşkım aşkım, kızın öyle bir şeyi yok. Kız sadece staj olsun diye şey şey etti.
Aferin sana kızım.
Ben de elime mi yapışacak ona öğreteyim. Ne? Aferin mi?
Evet, aferin sana kızım. Burcu'nun bu yaşta bu kadar hırslı, bu kadar çalışkan olması, ayrıca gelecekle ilgili büyük hedeflerinin olması çok hoşuma gitti.
Evet aşkım aşkım, ben de aynen öyle dedim. İşte Atatürk gençliği. Zeki, çalışkan ve atılgan. Aynı zamanda da güzel ve çıtır.
Ya ne oluyor ya?
Hadi, hadi siz çalışmanızı bölmeyin, devam edin.
Son iki, üç, dört.
Bir dakika. Gözde, hadi sen de git bakayım içeride yerleri paspasla, hadi. Hadi.
<laughs> Son iki, üç, dört.
Gel seni köylü kız alıp
Alıp kaçayım. Ha ha.
Hadi bakayım sen de işinin başına. Hadi hadi işinin başına, hadi bakayım.
Seni bu diyardan alıp kaçayım. Edalı işveli, köylü güzeli. Seni bu diyardan alıp kaçayım. Edalı işveli, köylü güzeli.
Çok güzel oldu.
Ay. Hadi çık dışarı. Hadi çık dışarı. Çık oğlum. Çık dışarı. Kız mısın, oğlan mısın? Çık. Gel, gel, gel. Baban da kurban olsun. Hadise ablası yer seni. Hadise ablası yer seni.
Necati, aman gözünü seveyim dikkatli ol. Masadaki adam magazin gazetecilerinin en önemlisi. Herhangi bir yanlışımızı görürse itin gözüne sokar bizi. He.
Hiç merak etmeyin Şener Bey. Çok dikkatliyim şu anda. İşte. Allah razı olsun Şener Bey, sağ olun.
Afiyet olsun. Karabiber ister miydiniz?
Lütfen.
Yeter mi?
Dökülmedi ki.
Dökülmedi mi? Verdim. Evet. Oldu mu?
Hayır.
Kusura bakmayın. Kendisi biraz Necati'dir de içine karabiberin çiçeğini koymamış. Ee...
Buyurun efendim.
Kızlar nerede kaldı benim siparişlerim?
Hazırlıyoruz.
Ee, hemen geliyor.
Hadi çabuk biraz.
Bir dakika ya Zümrüt Hanım.
Ne olur şunu çekil bir dakika, şunu ayağımızın altından alın ya. Hızımızı kesmekten başka bir işe yaramıyor burada. Çekil.
Kızım gel bakayım sen yanıma. Sana başka bir iş vereceğim ben içeride. Aa, Burcucuğum, hadi sen git kapıda dur kızım. Gelen müşterileri karşılarsın. Yani bir nevi halkla ilişkiler müdüreliği yap. Hadi bakayım.
Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.